Merhaba, bir önceki videomda boşaltım kavramını, boşaltım ürünlerinin nerelerde ve nasıl oluştuğunu, nerelerden atıldığını incelemiş, insanda boşaltım sisteminin kısımlarını görmüştük. Bu videoda ise idrarın oluşumunu ve başta homeostasi olmak üzere böbreğin çeşitli görevlerini göreceğiz. Hadi başlayalım. İdrarın oluşumunda 3 evre görülür. 1. Süzülme yani filtrasyon. 2. Geri emilme yani rezorpsiyon ve 3. Salgılama yani aktif boşaltım. Bu olayları sırasıyla görelim. Ancak bu olayları kavrayabilmeniz bir önceki videoda anlattığım böbreğin ve asıl süzme birimi olan nefronun yapısını iyi biliyor olmanızla mümkündür. Bu nedenle hala izlemediyseniz Boşaltım Sistemi 1 adlı videomu önce izlemenizi öneririm. Birinci olay süzülme yani filtrasyon. Malpighi cisimciğinde meydana gelen bu olayda kan basıncı etkisiyle glomerulustan Bowman kapsülüne sıvı geçişi söz konusudur. Glomerulustan Bowman kapsülüne kan hücrelerini ve büyük molekülleri içermeyen ama yararlı ama zararlı kanda bulunan küçük molekülleri içeren bir sıvı süzülür. Bowman kapsülüne ait olan ve glomerulus kılcallarını saran podosit denen uzantılar da bu süzme işlemine katılır. Glomerulusun süzme hızı yüksektir çünkü glomerulus kılcallarındaki kan basıncı vücuttaki diğer kılcallara oranla çok daha yüksektir. Bowman kapsülüne geçen sıvının bileşimi kan plazmasına oldukça benzer. Tabii kan plazmasında bulunan albüminler, antikorlar, pıhtılaşma proteinleri, lipoproteinler gibi plazma proteinleri Bowman kapsülü sıvısında yoktur. Kan hücreleri ise zaten her ikisinde de yoktur. Bu sıvı Bowman kapsülünden nefron kanalının diğer kısımlarına doğru ilerledikçe idrarın oluşumunda etkili olan diğer iki olayın yani geri emilme ve salgılamanın da devreye girmesiyle yavaş yavaş idrar haline gelecektir. Bir günde glomerulustan Bowman kapsülüne 180 ila 190 litre sıvı süzülür. Süzülen bu sıvıda demin de bahsettiğim gibi vitamin, glikoz, amino asit, su, üre, amonyak, kreatinin, tuz, mineraller gibi ama yararlı ama zararlı fakat hepsi de zardan geçebilecek kadar küçük moleküller bulunur.
İki böbreğimizin bütün nefronlarında bir dakikada meydana gelen süzüntü miktarına böbreğin süzülme hızı denir. Süzülme hızını kan basıncının yanı sıra sıcaklık ve süzülen maddelerin derişimi de etkiler. Süzülme glomerulustaki yüksek kan basıncına bağlı olarak değiştiği için bu sırada ATP harcanmaz. Kan basıncını artıran bütün etkenler süzülmeyi de arttırır. İdrarın oluşumundaki ikinci olay geri emilme yani rezorpsiyondur. Bowman kapsülünü oluşturan hücreler ve nefron kanalcık hücreleri bir sıralı epitelden oluşmuştur. Süzülme sonunda glomerulustan Bowman kapsülüne geçen sıvıda zararlı maddelerin yanı sıra vücut için faydalı olan su, glikoz, aminoasitler, vitaminler ve bazı iyonlar da bulunur. Süzülen sıvıdaki yararlı maddelerin sıvı nefron kanalında ilerlerken nefron kanalcık hücreleri tarafından emilerek kanalı saran kılcallara verilmesine, yani kana yeniden karışmasına geri emilim denir. Bazen de bu geri emilen maddeler kana verilmeyip nefron kanalının etrafında bulunan doku sıvısında kalırlar ama buna birazdan geleceğiz. Geri emilim olayı hem pasif hem de aktif taşımayla gerçekleşir. Aktif taşıma sırasında ATP harcandığı için nefron kanalını oluşturan hücreler bol miktarda mitokondri içerir ve geri emilimi hızlandırmak için kanala bakan yüzeylerinde bol miktarda mikrovillus bulunur. Sağlıklı bir insanda süzüntüdeki glikoz ve aminoasitlerin hepsi, su, vitaminler ki tahmin edebileceğiniz gibi bunlar suda eriyen vitaminlerdir ve tuzun çok büyük bir kısmı, ürenin ise bir miktarı tekrar geri emilir. Hadi şimdi de nefron kanalının 3 bölümünde proksimal tüpte, henle kulpunda ve distal tüpteki geri emilmeyi görelim. Proksimal tüpte geri emilme. Glikoz, amino asit, sodyum aktif taşımayla, bikarbonat, klor, potasyum, vitaminler ve su ise pasif taşımayla yani difüzyonla geri emilir. Dikkat edin, geri emilme sadece aktif taşımayla olmuyor. Geri emilmenin hangi türden olacağını o molekülün nefron kanalındaki konsantrasyonu ve nefron kanalını oluşturan hücrelerin zarlarında bulunan geçiş kanalları ve ayrıca moleküllerin kendi aralarındaki ilişki belirliyor. Örneğin sodyum nereye giderse klor pasif olarak onu takip eder. Sağlıklı bir insanda proksimal tüpte Bowman kapsülüne geçen glikoz ve amino asitlerin tamamı, tuzun ve suyun ise yaklaşık %75 kadarı geri emilir. Proksimal tüpte suyun ve çözülmüş maddelerin büyük bir çoğunluğu geri emilip çevresini saran kılcallara verildiği halde ozmotik basınç kanal boyunca değişmez ve çevresindeki kılcallarla aynıdır. Yani proksimal tüpte henle kulpuna giren sıvının ozmotik basıncı Onu saran kılcallarla aynı, sadece bileşenleri bu kılcalların içeriğinden farklıdır. Henle kulpunda geri emilme. Henle kulpunun inen kolu sadece suya karşı geçirgendir ve suyu geri emerek çevresindeki kılcallara verir. Böylece kulpun aşağılarına doğru inen sıvının su oranı giderek azalır ama tuz oranı da su azaldığından dolayı kademeli olarak artar. Henle kulpunun kıvrımlı bölgesindeki sıvı az su, bol tuz içeren bir sıvıdır. Kanal aşağıya doğru indikçe kanaldaki sıvıda tuz oranı arttığından Henle kulpunun etrafını saran doku sıvısından da kendisine su çeker ve bu suyu da yine çevresini saran kılcallara verir. Yani Henle kulpunun dibinde hem kanal içinde hem de kanalı saran doku sıvısında su az, tuz fazladır. Sıvı çıkan kolda ilerlemeye başlar. Çıkan kolun hücrelerinde suyun geçişini sağlayan kanallar yoktur. Bu nedenle bu bölgede suyun emilimi olmaz. Fakat U'nun kıvrımına gelen sıvıda oransal olarak çok fazla tuz var demiştim. Niye? Çünkü inen kolda habire su emilmişti kanaldan. Ha işte bu tuzlar, daha doğrusu özellikle de sodyum çıkan koldaki hücreler tarafından önce difüzyonla sonra da aktif taşımayla Henle kulpunun arasındaki doku sıvısına verilir. Sodyumu klor takip ettiğinden dolayı tuz diyorum. Dikkat edin, şimdiye dek gerek proksimal tüpte gerekse Henle kulpunun inen kolundaki kanalda bulunan maddeler ister difüzyonla ister aktif taşımayla kanaldan alındıktan sonra çevresini saran kılcallara verilip kana geri kazandırılıyordu. Burada ise, yani çıkan kolda ise farklı bir durum var. Sodyum kana verilmiyor. Borunun çevresinde yer alan doku sıvısına veriliyor. Sodyum nereye geçerse klor da onu takip ettiğinden sonuçta U borusunun çevresini saran doku sıvısına habire tuz verilmiş oluyor. Böylece Henle kulpunun çıkan kolunun sonuna gelmiş olan sıvıda tuz az, su ise çok hale geliyor ama çevredeki doku sıvısında ise tuz çok, su az. Henle kulpuna giren sıvının ozmotik değeri çevresini saran kılcallardaki kana eşit ama içeriği farklı demiştim. Henle kulpundan çıkıp distal tüpe geçen sıvıda ise çevresindeki kılcallara göre çoğunlukla su oranı çok daha fazla, çözünmüş madde oranı ise daha az olduğundan çevredeki kılcalların ozmotik basıncı distal tüpe yeni girmiş olan sıvıdan fazladır. Kimin ozmotik basıncı kimden fazlaysa fazla olan diğerinden su emer. Biliyoruz artık bunu. Geldik distal tüpte geri emilmeye.
Distal tüpe gelen sıvı çevresindeki kılcallara göre daha az yoğun, yani suyu oransal olarak fazla demiştim. Distal tüpte sodyum ve bikarbonat iyonları aktif taşıma ile, su ise pasif taşımayla geri emilir. Burada suyun geri emilimi ve ne kadarının emileceği ADH yani antidiüretik hormonun etkisiyle belirlenir. Toplama kanalında geri emilme nasıl olur? Distal tüpten toplama kanalına geçen sıvı yararlı maddelerini ve suyunu büyük ölçüde yitirmiştir. Suyun geri emilimi burada da devam eder ama ve tamamlanır hatta. Toplama kanalındaki sıvının ozmotik değeri çevresini saran kılcallardaki kanla aynı olmasına rağmen içerik çok farklıdır ve toplama kanalındaki sıvının ana çözüneni üredir. Çünkü tuzlar büyük ölçüde daha önceki kısımlarda geri emilmiştir. Sıvı toplama kanalından aşağı doğru indikçe gerek henle kulpu gerekse toplama kanalı çevresinde yer alan doku sıvısının ozmotik değeri daha yüksek olduğundan su bu ara bölgeye yani doku sıvısına emilmeye devam eder ve oradan da kana verilir. Toplama kanalı o kadar çok su kaybeder ki üre derişimi doku sıvısından çok daha fazla hale gelir ve bir kısım üre toplama kanalından doku sıvısına geçer ve o bölgedeki çözünen madde miktarının daha da artmasına yardımcı olur. Böylelikle doku sıvısının ozmotik basıncını yükselterek henle kulpundan doku sıvısına sodyum emilimini de kolaylaştırır. Bu durumda çıkan koldaki su miktarının giderek artmasına yardımcı olur. Üre bazen henle kulpunun çıkan kanalına da geçer ki böylece bir çeşit üre döngüsü oluşur. Yani çıkan kola üre giriyor, toplama kanalına geçiyor ve toplama kanalının alt kısmından tekrar doku sıvısına geçiyor ve bir kısmı yine çıkan kola giriyor. Tahmin edebileceğiniz gibi henle kulpu ne kadar uzun ise bu bölgedeki ozmotik basınç basamak sayısı o kadar artacak ve distal tüpe de o kadar az yoğun, yani tuzunu kaybetmiş ama çok miktarda su içeren bir sıvı gelecektir. Örneğin çöl sıçanları bu nedenle çok uzun bir henle kulpuna sahiptir ve çöl sıçanlarında Malpighi piramitleri, yani toplama kanallarının bir araya gelmesiyle oluşmuş olan yapılar ta üretere, yani böbreği idrar kesesine bağlayan kanala kadar uzanır. Bu hayvanlar vücutlarındaki suyu korumak bakımından o kadar iyi adapte olmuşlardır ki ekstra su içmeden sadece yiyeceklerdeki suyu kullanarak yaşayabilirler. Geldik idrarın oluşumundaki üçüncü aşamaya, yani salgılamaya, yani sekresyona. Distal tüpün en önemli işlevlerinden biri idrarın iyon bileşenlerinin ince ayarıdır. Kalsiyum, fosfat, bikarbonat, potasyum gibi maddelerin emilimi Büyük ölçüde proksimal tüpte gerçekleşmesine karşın son dokunuşlar distal tüpte yapılır. Geri emilmenin tersi olan bu işlemde nefron kanalındaki hücrelerin zarlarında bulunan taşıyıcı proteinler kılcal damarlarda bulunan bazı maddeleri seçerek alıp nefron kanalının içine aktarırlar. Örneğin kandaki potasyum değeri homeostatik dengenin altındaysa distal tüp bölgesinde nefron kanalından geri emilerek kana verilirken kanda potasyum fazla olduğunda ise aktif taşıma ile kan damarından nefron kanalına salgılama gerçekleşir. Bu süreci aldosteron hormonu yönetir. Aynı şekilde kalsiyumun da düzenlenmesi yapılır ancak bu düzenlemede kalsitonin ve parathormonlar kadar D3 vitaminin de etkisi söz konusudur. Kısacası salgılama olayı kanın homeostatik dengesini sağlamak için geniş bir seçenek yelpazesi sunar bize. Yani böbrekler sadece iyon dengesini sağlamakla kalmayıp örneğin kanın pH dengesinin sağlanmasında da bir rol üstlenir. Kan pH'inin ayarlanmasıyla ilgili ayrı bir videom olacağı için burada kısaca bahsedeceğim. Örneğin kanda hidrojen iyonlarının konsantrasyonu arttığında, yani kan asitleştiğinde hidrojen iyonlarının atılması ya da kan bazikleştiğinde bikarbonatların atılması büyük ölçüde burada distal tüpte gerçekleşir ve salgılama olayıyla gerçekleşir. Salgılama olayı ile sadece mineraller ve kanın ozmotik değerine etki eden maddeler değil, ayrıca yabancı organik maddeler, boyalar ve karaciğerde metabolize edildiği için artık işlevsiz hale gelmiş olan ilaçlar da atılır. Örneğin penisilin. Bu tür maddeler glomerulustan Bowman kapsülüne geçememekte ama atılması da gerekmektedir. Evet, salgılama işleminde sadece mineraller salgılanmıyor. Hidrojen iyonlarından tutun da boyar maddelere, ilaçlara kadar her şey salgılanabiliyor. Yeter ki hücre zarından geçebilecek kadar küçük olsun. Salgılanan maddeler genellikle Bowman kapsülünde bulunmaz çünkü glomerulustan Bowman kapsülüne geçemez. Ama eğer idrarda bulunuyorsa zaten bunların salgılama eylemiyle idrara verildiği kesindir. Toplama kanalını terk eden sıvı, glomerulustan Bowman kapsülüne geçen sıvının içeriğinden çok çok farklıdır ve artık idrar halini almıştır. Süzülme, geri emilme ve salgılama olaylarıyla oluşturulan idrarda üre, ürikasit, kreatinin gibi organik maddelerle su, kalsiyum, potasyum, sodyum, klor, amonyak, fosfat gibi inorganik maddeler de bulunur. Süzülme, kan basıncının etkisiyle meydana geldiği için ekstra ATP harcanmazken geri Eğer difüzyonla gerçekleşiyorsa ATP harcanmaz ama aktif taşımayla gerçekleşiyorsa ATP harcanır. Salgılama olayıyla ise kesin ATP harcanır. Boyar maddeler, boyar maddeler diyorum. Kanda boyar maddelerin ne işi var da salgılamayla idrara atılıyor derseniz gıda boyalarını örnek verebilirim. Bu grafikte sağlıklı bir insanda idrar oluşumunda gerçekleşen olaylara bağlı olarak çeşitli maddelerin nefron kanalındaki derişimlerinin değişmesi gösterilmiştir. Grafikte görüldüğü gibi amino asitler ve glikozun tamamı daha proksimal tüpte geri emilmektedir. Diğer maddelerin derişimlerinde meydana gelen artış esas olarak suyun geri emilmesinden kaynaklanmaktadır. Şimdi de çeşitli vücut sıvılarının içeriklerini karşılaştıralım. Diğer bütün vücut sıvılarını kana bağlı olarak karşılaştıracağız. Örneğin kan plazması kandan kan hücrelerinin çıkarılmasıyla elde edilen sıvıya verilen isimdi. Dolayısıyla kanda bulunan kan hücreleri hariç diğer bütün maddeler kan plazmasında da bulunacaktır. Kan plazması damar dışına çıktığında ise doku sıvısı adını alıyor. Dolayısıyla kan plazmasındaki büyük moleküller hariç diğer bütün maddeler doku sıvısında da bulunacaktır. Ancak kan plazmasından farklı olarak doku sıvısı kimi zaman akyuvarları içerebilir. Neden doku sıvısında akyuvar olduğunu bilmiyorsanız lütfen bağışıklık videolarına bir göz atın. Lenf sıvısı ise doku sıvısının fazlasını alıp tekrardan dolaşıma katıyordu. Dolayısıyla doku sıvısında ne varsa lenf sıvısında da olacaktır. Ve ayrıca lenf sıvısında bol miktarda lenfosite yani bir akyuvar çeşidine de rastlayacağız. Bowman kapsülündeki sıvı kanın glomerulustan süzülmesiyle Bowman kapsülüne geçen sıvı oluştuğuna göre Bowman kapsülündeki sıvı aslında doku sıvısına en fazla benzeyen sıvıdır. Hem glomerulus kılcallarının etrafındaki epiteller hem de podositlerden ötürü doku sıvısında bulunan akyuvarlar Bowman kapsülüne geçememektedir. Kan serumu kanı bir kaba koyup beklettiğimizde elde ettiğimiz sıvıydı ve kan hücreleriyle pıhtılaşma proteinleri dibe çöküyordu. Geri kalan bütün maddeler serumun içeriğinde yer alıyordu. Dikkat ederseniz ter ve idrarın bileşimi birbirine çok yakındır. Nefron kanalını saran kılcallardan kimi zaman nefron kanalının içine akyuvar geçebildiği için bir enfeksiyon falan varsa idrarda tek tük akyuvara rastlanırken terde ona rastlanmamasının dışında. Görüldüğü gibi bütün vücut sıvılarının ana kaynağı aslında kandır ve daha iddialı bir şey söyleyeyim. Ter seyreltik idrardır.
Ürik asitten bahsedeyim azıcık. Kurakçıl hayvanlarda amino asitlerin oksijenli solunuma katılmasıyla oluşan amonyağın dönüştürülmesinden oluşan ürikasit, biz memelilerde pürinlerin, örneğin adenin ve guaninin metabolize edilmesi sonucu oluşur. Amino asitlerin oksijenli solunumu oluşan amonyağın dönüşümünden değil. Biz amonyaktan üre elde ederiz. Ürikasit değil. Gelelim boşaltımın homeostasideki rolüne. Böbreğin temel işlevlerinden biri elektrolitlerin kan plazmasındaki miktarını ve oranını düzenlemektir. Ayrıca vücut hücrelerimizde metabolik etkinlikler sonucu oluşan metabolik artıklar boşaltım organına taşınmalı ve oradan atılmalıdır. Bu amaçlara yönelik olarak başta böbrekler olmak üzere deri, akciğerler, karaciğer ve sindirim kanalının da boşaltımda ve homeostatik dengenin sağlanmasında rolü vardır. Çoğu madde için geri emilme ile ilgili bir üst sınır vardır. Bu üst sınır o madde için taşıma maksimumu ya da böbrek eşik değeri olarak ifade edilebilir. Örneğin şeker hastalarında idrarda şeker görülebilir. Bu tam olarak nasıl olur? Glikozun proksimal tüpteki geri emilimi sabit bir hızla dönen taşıma bandına benzer. A şekli glomerulustan Bowman kapsülüne geçen süzüntüdeki glikoz konsantrasyonunun düşük olduğu durumu temsil etmektedir ve süzüntüye geçen glikozun tamamı geri emilebilir. B'de ise süzüntüdeki glikoz konsantrasyonu eşik değere ulaşmıştır. Kan glikozu yüksek olduğundan A'ya göre B durumunda Bowman kapsülüne geçerek proksimal tüpe ulaşan sıvıdaki glikoz konsantrasyonu da yüksek ama hala hepsi kana tekrar geri emilebilmektedir. Kişi şeker hastasıdır ancak kan şekeri henüz eşik değere, yani 100 desilitrede 200 mg civarı glikoza ulaşmamıştır. Bu arada normal kan şekerinin desilitrede 100 mg ve altı olduğunu belirteyim. Kan şekeri desilitrede 126 miligramın üstüne çıkmışsa artık o kişi şeker hastasıdır. Ama kan şekeri hala daha eşik değere ulaşamamış olduğu için bu kişinin idrarında glikoza rastlanmayacaktır. Kan glikoz konsantrasyonu daha da artarsa C'deki durum ortaya çıkar ve bazı glikoz molekülleri geri emilemeyip idrarla dışarı atılır. Peki şeker hastasında proksimal tüpte glikozun tamamı geri emilemedi diyelim. Henle kulpunda ya da distal tüpte niye emilemiyor ki? Çünkü nefron kanalında proksimal tüp hücrelerinin zarları haricinde glikozun taşınmasını sağlayan kanallar yok. Ve bildiğiniz gibi glikoz kolaylaştırılmış difüzyon ya da aktif taşımayla geçiyor ve her ikisinde de taşıyıcı kanal proteinlerine ihtiyaç var. Böbreğin görevleri. Böbrekler kanın su ve elektrolit dengesinin ve kan basıncının düzenlenmesini sağlar. Hipofizden salgılanan ADH ve böbrek üstü bezi korteksinden salgılanan aldosteron gibi hormonlar ile böbreğin salgıladığı renin bu görevin yerine getirilmesinde aktif bir rol üstlenir. Bunun için ayrı bir videom var. Böbrek, üre, ürikasit, bilirubin gibi vücuda zararlı olan metabolizma ürünlerini ve kreatinini uzaklaştırır. Habire habire kreatinin deyip duruyorum. Kreatinini bir açıklayayım. İskelet kaslarımızda kasılma sırasında daima ve yalnızca ATP kullanılır. ATP kullanılabilmesi için de ATP'nin hidrolize edilmesi, ADP ve inorganik fosfata parçalanması gerekir. Bu sırada çıkan enerji de kasılmada kullanılır. Oluşan ADP'lerin tekrar ATP'ye dönüşebilmesi için hızlı bir şekilde yüksek enerjili fosfat kreatin fosfattan gelir. Kreatin fosfatın yüksek enerjili fosfatı ADP'ye bağlanır ve ATP oluşur. Bu ATP de yine kasılmada kullanılır. Bu sırada oluşan kreatinlerin büyük bir kısmı kas dinlenirken tekrar kreatin fosfata çevrilir ki bu yeni oluşan kreatin fosfatlar da bir sonraki kasılma için depolanır. Kasılma sırasında oluşan kreatinlerin %1 kadarı kreatinine dönüşerek kana verilir ve böbreğe gelir, böbrekle dışarı atılır. Nefron kanalında ürenin bile geri emilimi olurken nefron kanalının hiçbir yerinde ne proksimal tüpte ne henle kulpunda ne de distal tüpte hatta ne de toplayıcı kanalda kreatininin geri emilimi olmaz. Glomerulus'tan bowmankapsülüne ne kadar kreatinin geçtiyse o kadarı dışarı atılır. Kreatinin asıl üretimi kaslarla bağlantılı olduğu için kas yüzdesi fazla olan kişilerde idrarla kreatinin atılma miktarı fazla, yaşlı, zayıf ya da kas yüzdesi düşük olan kişilerde ise idrar kreatinin seviyesi düşük seyreder. Döndüm tekrar böbreğin görevlerine. Böbrek çeşitli yollarla vücuda alınan toksinlerin, ilaçların, boyar maddelerin çoğunun atılmasını sağlar. pH dengesinin düzenlenmesine yardımcı olur. Bunun için de ayrı bir videom var. Eritropoietin salgılayarak kırmızı kemik iliğini uyarır ve kırmızı kemik iliği hücrelerinde alyuvar yapım hızını arttırır. Uzun süreli açlıkta amino asit ve gliserol gibi monomerlerin glikoza dönüştürülmesini sağlar ve daimi olarak amino asitlerin birbirine dönüştürülmesinde rol oynar. D vitamininin aktif formunu oluşturur. Kanda miktarı yükselmiş olan ve böbrek eşik değerinin üzerine çıkan maddeleri atar. Burada kalalım ve böbreğin kan pH'ını ve kan basıncını düzenlemedeki rolünü ve daha genel olarak ifade edecek olursam homeostasideki rolünü ve diyalizi bir sonraki videoya bırakıyorum. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın, benimle kalın.